Evet sevgili arkadaşlar, şu an Yücel Spot'tayız. Yücel Spot'un tanıtım videosunu yapıyoruz inşallah. Evet, güncel ürünlerimiz. Yücel Spot Bolu Tabaklar Mahallesi Cumhuriyet Caddesi No 49 Yongacı Apartmanı'nda sizlere hizmet vermektedir. 30 yıllık iş tecrübesiyle siz değerli müşterilerinin hizmetindedir Yücel Spot. Evet. Güncel ürünleri. Evet. Halıdan ofis koltuklarına, oyuncu koltukları, makam koltukları, balkon sandalyeleri, aklınıza ne gelirse yatak, baza, buzdolabı, çamaşır, her çeşit ürünler Yücel Spot'ta var. Öğrenci, memur, asker ve diğer arkadaşlarımızın, müşterilerimizin ev düzmeden önce mutlaka Yücel Spot'a gelip fiyat almalarını, ürünlerini görmelerini kesinlikle tavsiye ediyoruz. Elektrik, elektronik, tablet, radyo, laptop, bilgisayar, her türlü ürün ile Yücel Spot hizmetinizdedir.